Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, esenliği, barışı, huzuru, o selam sözü, o selamet yurdu hepimizin olsun inşallah. Allah'ım göğsümüzü genişlet, kolay işimizi kolaylaştır. Elimizdeki bağı çöz ki söylediklerimiz semi kulaklarca işitilsin. Daha güzel, daha iyi bir şekilde öğrenip, daha güzel bir şekilde hayatımıza yansıtabilmeyi, yaşayabilmeyi ve yakınlarımıza, mümkün olduğunca fazla insana dokunabilmeyi, anlatabilmeyi bizlere nasip et, bizlere katından güçle destekler ver ya Rabbim. Evet, geçen hafta Adiyat suresini işlemiştik. Bu haftada yine onunla birlikte anılan, onun gibi başlayan ve iniş sırasına göre ondan daha sonra gelen Mürselât suresini işlemeye karar verdim. Bunun ilk kısmını açıklamaya çalışacağız inşallah, bugün anlamaya çalışacağız. Burada yine Adiyat'ta olduğu gibi sıfatlarla başlayan, nitelemelerle başlayan bir bölüm söz konusu ve o bölümün kimi neyi, nasıl bir şeyi sıfatlandırdığı, nitelendirdiği konusunda alimler tarafından çeşitli görüşler bildirilmiş. Bunlara bakacağız, buna eğileceğiz ve onun ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Tabii ki en doğrusunu Allah bilir. Ve yine aynı seri olan Naziyat'la daha sonradan devam edeceğiz. Ama bugün tabii ki bunu bitirmemiz mümkün değil. İlk bölümünü inşallah anlamaya çalışacağız. Şimdi Mürselât Suresinin ilk bölümünü okumak istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Birbiri ardından gönderilenlere, esip savuranlara, yaydıkça yayanlara, hak ile batılı birbirinden iyice ayıranlara ve doğru yolda olanlara özür dilemek, yani tövbe etme imkanı vermek veya batıl yolda olanlara da uyarıda bulunmak için öğüt telkin edenlere yemin olsun ki size vaat olunan şey mutlaka gerçekleşecektir diye ilk 8. ayete kadar ilk 7 ayeti bu şekilde meallendirmiş Mehmet Okuyan. Yine bunu çeşitli farklı mealleri olduğunu söylemiştim ya. İslamoğlu mesela, Mustafa İslamoğlu şu şekilde meallendirmiş. Onu da size okumak istiyorum. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla şahit olsun iyilik yaymak için ard arda gönderilen bu vahiyler. Ardından bir fırtına gibi ortalığı kasıp kavuranlar ve ilahi mesajı yaydıkça yayanlar. Peşinden hak ile batılı seçip ayıranlar. Derken insanı tarifsiz güzellikte bir öğütle buluşturanlar. O öğütle imana yöneleni mazur addeden ve tövbe için uyarıda bulunanlar.
Burada da yine vahiy olarak nitelendirilmiş. Şimdi buradaki sıfatlar, nitelemeler o kadar şey ki aslında hiçbir özne, yani bir isim belirtilmiyor. Ve dolayısıyla burada çeşitli alimler bunların rüzgarlar olabileceğini, melekler olabileceğini, peygamberler olabileceğini, vahiy olabileceğini söylemişler ve bunun üzerine yorumlar yapılmış birçok şeyde, tefsiri ve meallerde. Ve bunu Razi'ydi sanıyorum. Evet, Razi gruplandırmış. Yani bundan maksat melekler ise şu şekilde anlaşılabilirdi gibi. Estağfirullah, nimet veya azap için peş peşe gönderilen, sert ve hızlı hareket eden, hüküm, rahmet veya azap yayan ya da amel defterini açan, hakkı batıldan ayıran ve peygamberlere zikri getiren meleklere yemin olsun. Yani eğer burada kastedilen şey meleklerse bu bu şekilde yorumlandırılabilir, yorum yapılabilir şeklinde yazmış. Eğer ikinci olarak rüzgarlarsa bu, eğer tarif edilen şey, o zaman şu şekilde meallendirilir denmiş. Pardon bir saniye. Estağfirullah. Eğer rüzgarlarsa bu şekilde meallendirebiliyoruz. Peş peşe gönderilen, sert esen, bitkileri ve bulutları yayan, Allah'ın dostları ile düşmanlarını ayıran ve böylece felaket haberlerinin gelmesini sağlayan rüzgarlara yemin olsun şeklinde meallendirilebilir. Veya vahiy ise ki günümüzde daha çok bu şekilde anlamlandırılmış. Estağfirullah, Hazreti Peygamber'e peyderpey gönderilişine, yani vahyin gönderilişine, diğer inançları bastıran gücüne, hakikati her tarafa yayan mesajlarına, hakkı batıldan ayıran özelliğine ve öğüt veren yapısıyla vahye yemin olsun ki gibi. Yani burada daha önce yemin edilen şeyler üzerinde konuşmuştuk. Allah'ın işaret ettiği, gösterdiği ve dikkatimizi çektiği şeylerdir yemin edilen şeyler ve onun önemli kabul ettiği, yani dolayısıyla da biz yemin edilen şeylere daha çok dikkat ediyorduk. Hani asra yemin olsun, kaleme yemin etmek gibi veya harflere yemin etmek, bunları konuşmuştuk. Peygamberler üzerinden yeminleri konuşmuştuk. Zeytine, incire gibi yeminleri konuşmuştuk. Şimdi bunun gibi bu önemli bir konu olduğu için ve yorumlara da açık bir, yani Allah tabii ki Celle Celaluhu kendisi daha iyi bilir ama bunu yoruma açık bırakmış. Yani hani Kur'an'da bazı ayetler tamamen muhkem belli olduğu gibi bazıları da böyle yoruma daha açık olabiliyor. Yani buradaki niteleyen şey nitelenen şeyin ne olduğunu açıkça belirtmiyor. İsim yok. Yani sıfatla belirtiliyor ve dolayısıyla da bizim bu konu üzerinde bizi düşündürüyor yani bu ayetler. Ve mesela peygamber olarak da yorumlayanlar var. Peygamber olarak yorumlandığı zaman ise yani marufu, doğruyu getiren, irfanı getiren diyebiliriz. Risaletle güçlenip üstün gelen, dini gerçekleri yayan, tevhid ile ilhadı, hak ile inkarı ayıran, yani hakkı batılı ayıran ve zikre davet eden peygamberlere yemin olsun gibi düşünülebilir. Bunun gibi bir sürü bu şekilde hani daha böyle istikameti gösteren, dünyada vesile olmuş insanlar gibi yorumlar yapılmışsa bu daha tasavvufa açık bir taraf. Bunlardan hareketle bakıldığında buradaki işte urf kelimesinin bu peyderpey, arka arkaya gelen, peş peşe gelen anlamlarından dolayı, ilk birinci ayetteki anlamlarından dolayı bunun hani arka arkaya gelen bu 23 senelik yıllık bölümde Hz. Muhammed'e gelen vahiy olabileceği üzerinde daha çok durulmuş. Mesela bunu da Furkan Suresi daha yeni işlediğimiz 32. ayete bağlamışlar. Furkan Suresini okuyabiliriz bununla alakalı. Estağfirullah. Hakkı inkara şartlanmış olan kimseler, yani inkar edenler, Kur'an ona bir bütün olarak bir kerede indirilseydi ya diyorlar. Oysa biz onu sana böyle tutarlı bir bütün oluşturacak şekilde belli bir düzen içinde ağır ağır vahyediyoruz ki onunla senin kalbini pekiştirelim. Yani onu sana öğretelim diye peyderpey indiriyoruz gibi bir açıklaması var mealde Furkan Suresinin 32. ayetinde. Evet, Kur'an'ın peyderpeye ardı ardaya 23 senelik bir zarfta indirildiği düşünülünce buradaki ardı arda ifadesinin bunun kastedilebileceğini söylemişler. Bundan istinaden vahye dön ve birkaç tane daha deliller çok, yani gene Naziyat suresinde bundan sonra işleyeceğiz. Bununla onun birinci ayetinden esinlenerek çeşitli yorumlarda bulunmuşlar. Burada yani esas olarak düşünülmesi gereken şey bana göre, tabii ki bu kişiye göre hani okunulan şeylerden sonra benimsenen şey olabilir. Yoksa hani kesinlikle hiçbirisi tam olarak yani şu doğrudur, diğerleri yanlıştır demek çok da mümkün gözükmüyor. Burada şahit olsun kavramı önemli olan şeyler.
Yani bir şeyi iyilik olarak bir şeyi yaymak için ard arda gelen kavramı. Yani ard arda gelip esip savuranlara, yaydıkça yayanlara gibi ifadeler. Yani ard arda böyle yaydıkça yaymak gibi birbirinin tamamlayan ve aynı kökten gelen fiiller kullanılmış. Dolayısıyla pekiştirmeler yapılmış. Bir ardından bir fırtına gibi ortalığı kasıp kavuranlar dendiği zaman işte vahyin gene böyle bir özelliği olduğu için bu söylenmiş ama bunun direkt rüzgarla olabileceği ya da meleklerin hani azap, Allah'ın gönderdiği azabı dünyada yerine getirmek için melekler de olabileceği söylenmiş gibi. Ama bunu ilahi mesajı düşündüğümüz zaman gerçekten ilahi mesaj yani vahiy iyiliği yaymak için ard arda gelmiştir. Ardından gerçekten ortalığı kasıp kavurmuştur. Yani vahiy insana bile, yani bugün herhangi bir insan vahiy okumaya başladığı, anlamaya, idrak etmeye başladığı zaman onu kasıp kavurur gerçekten. Bütün hayatını değiştirmeye yönelik bir yola sokar onu. Yani yeniden inşa eder. İnsanı bir format yapar, silkeler yani kendine getirir. Belki konforundan uzaklaşmasını sağlar. Yeniden kendisine yeni bir düzen kurmasını sağlar. Bu açıdan baktığımız zaman insanın hayatına vahiy gerçekten kasıp kavuran bir şeydir. O günkü toplum içinde, o günkü toplumu da kasıp kavuran bir olaydı. Oraya vahyin düşmesi, vahyin gelmesi, peygamberlerin gelmesi. O yüzden ilahi mesaja daha yakın, yani onu tarif ettiğini düşünüyorum. Ve ilahi mesajı yaydıkça yayanlar, peşinden hak ile batılı seçip ayıranlar. İlahi mesajı yaydıkça yayanlara yemin ediyor. Yani peygamberlere, sahabelere, belki bugün de yine ilahi mesajı yaymaya, vahyi yaymaya çalışan kişilere işaret ediyor. Peşinden hakla batılı seçip ayıranlara. Yani bu öyle bir rüzgar ki, ya da öyle bir meleklerle gelen, kasıp kavuran bir şey ki, ya da öyle bir vahiy ki doğruyu yanlıştan ayırıyor, kasıp kavuruyor ve içinizdeki doğruları yanlışları alt üst ediyor. Hayatınızdaki doğruları yanlışları tekrardan gözden geçirmenizi ve bir daha selim bir şekilde ayırt etmenize sebep oluyor. Bu yüzden yine vahyi nitelendirdiğini düşünüyorum. Çünkü insana bir furkan verir kitap, Kur'an. Ve Kur'an'ın muttakilere bir furkan vereceği, doğruyu yanlıştan ayırt edici özelliği olacağını yine Kur'an'dan öğreniyoruz, ayetlerden görüyoruz bunu. Kur'an'ın insana bir hikmet vereceği, onlara bir önce doğruyu ayırma gücü vereceği, Ve muttaki olurlarsa da onları kitabın onları hidayete kavuşturacağını yine Bakara suresinin ilk sayfasından biliyoruz. Dolayısıyla Kur'an'ın özelliklerine, yani vahyin özelliklerine yaklaştırıyor beni bu düşünceler. Tabii benim gibi düşünen alimlerden esinlenerek ben böyle söylüyorum. Yoksa kendi kafama göre böyle bir şey söylemiyorum. Hak ile batılı seçip ayıranlar, yani seçip ayırmaya yarayan bir şey bu tarif edilen şey. Derken insanı tarifsiz güzellikte bir öğütle buluşturan. Yani Allah'ın öğüdüyle buluşuyorsunuz. Gerçekten Allah diyor ki de ki şöyle yap, böyle yapma, şundan uzak dur, sana şunu tavsiye ediyorum, bundan uzak dur, şöyle davran, böyle yap. Bunlardan daha güzel bir öğüt aslında olabilir mi? Yani insan gerçekten inançla, imanla baktığı zaman Kur'an'a, yalın bir şekilde bakmaya çalıştığı zaman daha doğrusu, Allah'ın ona vermeye çalıştığı o öğüdü görebiliyor ve dolayısıyla da sana yaratıcın, yani seni yaratan o zat bir öğütte, bir tavsiyede bulunuyor. Bir şeyler yapmanı istiyor. Senden şunu yap, bunu yapma diyor. Belli hadleri, sınırları koyuyor ve dolayısıyla onu sınırlarına riayet etmek ve o sınırlara riayet etmeyi de sana bırakıyor. Yani işin güzel tarafı da aslında bu. Tercih etmeni istiyor. Onu tercih etmeni istiyor. Bu çok güzel bir geri duruştur. Yani biz anne baba olarak çocuklarımızı bile belki de bu özgürlüğü onlara sağlayamıyor olabiliriz. Yani ki biz onları bütünüyle yaratan biz değiliz. Yani biz sadece belki onların hayata gelmesine bir sebep olmuş olabiliriz. Bir araç, bir vasıta olmuş olabiliriz belki. Ama onları yaratan Allah. Ama biz öyle olmamıza rağmen onları sahipleniyoruz ve düşünmelerini, bir takım kararlar alırken o kararlarda içinde bizim istediğimiz gibi karar alsınlar istiyoruz. Onların kararlarına müdahale ediyoruz. Ne bileyim, bizim istediğimiz yönde hareket etsinler. Bizim istediğimiz gibi düşünsünler. Bizim istediğimiz gibi yaşasınlar istiyoruz. Oysa Allah bizi bütünüyle yaratmış olmasına rağmen yani aksi yönde bir karar aldığımızda bizi anında yok edebilecek güce sahipken bunun için bize bir mühlet veriyor, bir zaman veriyor ve o zamanını dünyada bize verdiği o hayatı değerlendireceğini söylüyor ve sonrasında buna göre bizim hakkımızda bir karar vereceğini söylüyor ve kesin yargının da kendisine ait olduğunu söylüyor. Bu çok güzel bir Özgür bırakış ve geri duruştur. Yani muhteşem. Aslında Allah'tan öğreneceğimiz gerçekten çok şey var. Onun o Rablığı, yani müthiş gerçekten. Hani burada haddi aşan bir şey söylemek istemiyorum ama kendi çocuklarımıza davranışlarımızda, kendi eşlerimize sahiplenişimizde bile ona örnek alacağımız çok şey olduğunu düşünüyorum. Haşa tabii ki. Burada bizi yaratıp bize bunları nakşedip doğruyu, yanlışı bize tercih etme hakkı vererek ve de bunu da ayırt etme gücü de vereceğini söylüyor vahiy ile tabii ki. Ve o Furkan'la hareket ettiğimiz zaman da bize neredeyse bakın yemin edilecek kişilere belki de dönüşebilme yolunu açıyor. Yani biraz karışık oldu belki ama hani o işaret edilenler biliyorsunuz, işaret edilen hayatlar var Kur'an'da. Peygamberlerin hayatları. Yemin edilen şeyler var. İnsan kıskanıyor. Gerçekten kıskanmak demeyeyim bunu, ne diyeyim? İmrenmek, yani Allah'ın, yaratıcının yemin ettiği yaşamlar var yani. Muhteşem bir şey yani. Hani şahit olun, bakın onu da gördünüz mü, onu da duydunuz mu? Yani burada yine Naziat'taydı sanıyorum, Hazreti Musa örneği var. Yani Hazreti Musa aleyhisselam gibi birinin örnek olarak gösterilmesi. Yani sizin hayatınızın örnek olarak gösterildiğini düşünün, ne kadar muhteşem bir şey. Tabii ki bundan sonra bir peygamber gibi yeni bir Kur'an da gelmeyeceğine göre, yeni bir peygamber de olmayacağına göre böyle bir şey mümkün değil. Ama işte Allah burada bunun da belki de işaretini yapıyor. Çünkü yaydıkça yayanlar diyor, seçip doğruyu yanlışı ayıranlar diyor. İnsanları tarifsiz bir güzellikte öğütle buluşturanlar diyor. Yani neden biz de onlardan olmaya çalışmayalım veya neden vahyin bu yönüne de açık olmasın? Çünkü isim belirtmiyor. Bir hangi nesneden ya da işte rüzgarlardan mı, meleklerden mi ya da peygamberlerden mi, sadece vahiyden mi bahsettiği belli değil. İşte burada Allah'ın gerçekten Kur'an'ın ne kadar mucizevi bir varlık olduğunu görüyoruz. Yani Kur'an gerçekten kendisi başlı başına yeten, mucize olarak kendisi başlı başına yeten bir şey. Burada Allah öyle güzel bir yerde ucu açık bırakıyor ki bizi orada düşünmeye davet ediyor. Şahit olun diyor. Yani müthiş. Gerçekten peygamberin şahitliğinde burada Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ve diğer peygamberlerin şahitliğinde tekrar tekrar düşünmek gerekir.
Onun her harekete, her duruma şahit olduğunun bilincinde olmak gerekir. Yine derken insanı tarifsiz bir güzellikte öğütle buluşturanlar dedik. İşte onlar peygamberler, o öğütle buluşturanlar. Belki bugün bizler onların o hayatlarından örnek alarak insanları vahiyle buluşturmaya çalışabiliriz. O öğütle imana yöneleni mazur addeden ve tövbe için uyarıda bulunanlar. İnsanlara hakkı, sabrı tavsiye etmeyi konuşmuştuk Asır suresinde. Bana bu ayet onu hatırlatıyor. Yani insanlara hakkı hatırlatmak, gerçeği hatırlatmak. Orada da asra yemin ediyor ve sadece onların kurtulabileceğini söylüyor. Hak neydi diye düşündürüyor tekrar yine bu. Hak tabii ki gerçek, doğru ama aynı zamanda Kur'an'ın bir ismidir. Aynı zamanda Allah'ın bir ismidir El-Hak, biliyorsunuz. Dolayısıyla Allah'ı hatırlatmak, vahyi hatırlatmak, gerçeği, doğruyu hatırlatmak insanlara, bunu öğütlemek ve o doğrulukta, o hakta, o gerçeklikte sabırlı olmayı, azimli olmayı, onun arkasında durabilmeyi öğütlemek gerçekten kurtuluşa erenlerin özellikleri Asır suresinden bildiğimiz kadarıyla ve yine burada da böyle bir isimlendirme de bulunuyor. Bunu vahiy olarak da düşünebiliriz. Yani insanlara hakkı hatırlatan bir şeydir vahiy gerçekten. O yüzden bunu düşünebiliriz. İnsanlara doğruyu hatırlatan, doğruyu, güzeli, hakkı, gerçeği anlatan peygamberleri düşünebiliriz. Yine insanlara doğru, hakkı, hakikati anlatmaya çalışan peygamberlerden esinlenen, onların öğretilerini bugün de hala doğru bir şekilde bildiği kadarıyla en azından anlatmaya çalışan kişilere de düşünebiliriz. Bugüne kadar bunları açıklamaya çalışmış olan insanları düşünerek, onları okuduğumuz işte tefsirlerden, meallerden günümüze kadar yazdıklarıyla bize ulaşmış olan kimseleri düşünerek onlara da merhamet dileyebiliriz Allah'tan. Gerçekten bu insanlar canlarını dişlerine takarak çalışmışlar, hakkı ayakta tutabilmek için kendi bildikleri kadarıyla en doğruyu araştırarak hakikatin peşinde, gerçeğin peşinde olmaya çalışmışlar. Ve gerçeği bugüne kadar aktarmaya, yaymaya, anlatmaya çalışmışlar. Eğer niyet gerçekten Allah'ın rızasıysa neden şey olmasın, ona ulaşılmasın? İşte Allah ancak bunu bilebiliyor. Çünkü kalplerimizi, bizim duygularımızı, düşüncelerimizi, niyetlerimizi ancak Allah bilebiliyor. O ne kadar arınık bir niyetle biz bunu yapıyoruz, ne kadar saf bir niyetle bunu yapmaya çalışıyoruz. İşte bunu ancak Allah bilebiliyor. O yüzden inşallah biz de o güzel niyetlerle, yani Allah'ın rızası yolunda bir şeyler yapmaya çalışarak onun rızasına kavuşanlardan olalım diyorum. Evet, burada daha sonraki bölümde Kıyamet gününden ve o kıyamette oluşacak olan olaylardan bahsedildiği için farklı bir bölüme geçiliyor. Dolayısıyla onu haftaya bırakmak istiyorum. Ve yine o ayrım gününden bahsediyor. Gerçekten buna inanmayacaksanız, yani vahye, bu söze inanmayacaksanız, bu öğüde kulak vermeyecekseniz hangisine inanacaksınız diye çarpıcı bir şekilde de ikazlarda bulunuyor. Önümüzdeki hafta devam etmek üzere. Hepinize hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum.